Merhaba arkadaşlar, ben Can. Şimdi Minecraft çekeceğim. Kendim şey bir nokta beş nokta iki gördüğünüz üzere. E, kendim bir yaratıcıda şey yaptım. Modern mimari yaptım. Multiplayer oynamadığı, oynamayı bilmediğim için böyle bir şey yaptım. Sonra da hayatta kalma, e, hileli, hileli hilesiz oynayacağım ilk. İlk hilesi, sonra hileli oynayacağım. Şimdilik bunu gösterecektim size. Gördüğünüz üzere böyle güzel. Kendim yaptım. Yani mod falan değil bu. Mod olsa yani mod olsa hiç anlatmam bunu zaten yani. Hemen giriyoruz. Böyle odalarımız var. Bu şekilde iki kişilik falan. Yine aynı. Böyle yukarısında şöyle güzel bir yer var. Otur. İzle işte. Gibi gibi. Bir de şuraya heykel yapacağım, çok süper olacak. Lan. Heh. Oyuna alış şimdi daha kaç yıl sonra oynamaya başladım. Yani yeni yeni hatırlamaya başladım. Mesela bu T N T'yi bununla patlattığımızı yeni hatırladım. Hayır lan. Heh, oh. Allah'tan. Heh, şunlar. Mesela bu T N T ile bir kule yapalım. F bire basınca daha iyi gösteriyor ya. Neyse. Yok lan, T N T ile yapmayayım. Şu şeyle. Bu değil. Ha, şununla. Cix görünsün. Hmm. Hmm. Şimdi ha.
Hmm, heh. Sanki dev bir robot geliyor muş gibi gibi. Tabii bunu direkt düz yapmak zorundayım. Kafaya şöyle gidiliyor. Hı, kollar. Bunu da kafadan yapıyorum ha. Nereye kadar? Heh. Ay. Mavi mavi masmavi. Ağzı da kırmızı olsun. Hmm. Hı. Evet. Şunun eline de ne yapsak ki? Ha, T N T koyak, diğer eline de şey koyak. T N T ve bu. Geliyor. <laughs> Evet. Şunu bir al. Ee, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.